Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Dream Car Builder Türkçe oynuyoruz. Ve üçüncü bölümdeyiz. Diğer bölümde demiştim ki bu golf arabasının panellerini ekleyeceğim ve diğer ayrıntıları falan yapacağım diye. Evet. Şimdi golf arabamızı bu hale getireceğiz. Yani getirmeye çalışacağız. Ve şimdi hemen şimdi nerede araba? Hemen eski arabamıza geçelim. Tamam şimdi. İlk önce panelleri eklemeye başlayalım. İlk önce ben panelleri hepsini beyaz yapmak istiyorum. Beyazı seçiyorum ve simetri modu açık. Hadi başlayalım artık. Böyle. Hemen böyle böyle böyle. Tamam oluyor. Ve burası yere değince açık. Ben bunu bir şuraya. Bir buraya yapmak istiyorum. Tamam ben şunu bir çok aşağı geldi. Bir aşağı. Burada bir aşağı yapayım. Sonra ben şanzımanı hemen ben şunlardan geçireceğim zarar görmesin diye. Hemen buradaki şanzımanı alayım şuraya. Sonra bu şanzımanı alayım buraya. Sonra bu şanzımanı da alayım şuraya. Tamam. Oldu. Şuraya böyle. Böyle oldu bilmiyorum ki. Hemen şuraya şöyle, burada böyle. Tamam oldu. Ondan sonra şimdi şunları da yaptıktan sonra bütün işler hallolmuş olacak. Diğer işlerimizi zaten simetri modunu kaldırıp yapacağız. Tamam. Hemen şu diğer işleri de yapalım. Tamam. Hemen panel.
Tabii bir daha panel. Tamam oldu. Artık Speed Builder'ı kapatabiliriz. Tamam, gayet iyi. Şu an ben şuraları da halledeyim. Hemen yanlış yere bağladım. Hemen şöyle, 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 şöyle. Tamam. Oldu şimdilik böyle. Ha, bir yukarı yapmayı unutmayayım. Abi de ben burayı yap yap da burası iyicecik bir şey görünüyor. Bakın isterseniz siz de görün. Bakın bazen böyle yok oluyor hatta. Onun için bir, bir adım yükselteceğim. Aa, ama Speed Builder'ı unuttuğumuz için tabii düz olmadı. Speed Builder'ı açalım. Hemen şurayı da şöyle tamam. Sonra ben şunu sonra şöyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Evet, bu ön ve arkaya yaptığımızın aynısını yaptık bunlara da. Şuralara ben şöyle yapacağız. Sonra şöyle, sonra ben neydi F'ydi, hemen şöyle. Şimdi yine panel ekleyelim. Hayır, panel. Böyle, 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 böyle. Sonra ben Speed Builder'da yine çıkmamız gerek. Böyle, böyle. Tamam. Sonra yine böyle, böyle, böyle. Tamam, yapıyoruz. Hemen şuraları da yapalım. Ondan sonra en aa dur bekle, yukarı yapmadan önce unutmamamız gereken bir şey var. Ne biliyor musunuz? Bunu buraya. Sonra böyle, sonra bunu buraya. Sonra bunu buraya. Tamam. Bir de şuraya bir tane çarpı yapalım.
Sonra Smooth Wood'u yine kapatabiliriz. Sonra ben paneli açalım. Böyle ve böyle ve böyle. Tamam. Şu an oldu. Son şeyleri şu an son aşamaları yapıyoruz. Sonra aracın gerçek yüzünü hep beraber göreceğiz. Tamam, yavaş yavaş. Evet, hemen bir daha panel. Böyle. Böyle. Sonra hop yanlış yaptım. Bir daha böyle böyle böyle. Tamam. Hepsi oldu. Ay ben böyle şey Smooth Wood'u hala kapalıyım. Bunları hep yeniden yeniden yapmak zorundayım. Şurayı da yaptım. Tamam oldu. Artık açabiliriz. Evet, olur. Şimdi, e, bence bütün işler tamam. Şimdi burayı seçelim. Buradan aynı parçaları seç diyoruz. Ve bunu buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi artık görünmüyor. Ve şu kol ben gizleyeceğim. Tamam. Gayet güzel oldu. Şimdi hemen bir yarış diyelim bakalım. Getirmemin sebebi ise şunun yere çarpıp ses çıkarması. Ve şu buraya değiyor. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Şanzım amortisörün yani sertliğini iki bin beş yüz yaparak belki engelleyebiliriz. Evet oldu. Şimdi hemen o çok güzel. Hemen seçili pozisyona yeniden canlı. Ay şimdi bak bak nasıl fren yapacağım hemen. Hızlanalım önce. İyice bir. O çok güzel.
Evet, gayet güzel. Şimdi farlarını falan yapalım. Çünkü bakın ne diyor? Farları yok diyor. Hemen farlarını yapalım. Şuraya bir tane, burası önde mi? Evet. Ha bir de şu panelleri hemen hepsini seçip cilalı yapalım. Ki daha güzel olsun. Şimdi de hemen hemen frame hemen frame bunu hemen buraya getirelim. Sonra hemen gizleyelim. Tamam. Buraya yine bir tane M. Sonra buraya bir tane nokta ayarı. Sonra buraya ön far kare yapalım. Bir de bu buraya çıkık görünüyor. Bu uzunluğu hemen silelim. Ve şurası içe geliyor. Bunun için dikey açı eksi on bir derece yapmamız yetiyor. Bu da şunu biraz daha aşağı indirelim mi? Evet, aşağı indirirsek daha güzel oluyor. Biraz daha. Ön far gayet şık duruyor. Ön far iyi. Aa, burası niye böyle? Hmm, tamam, hemen şuraya da yapalım. Hemen buraya da bir tane M yapalım. Şuraya sonra nokta ayarı diyelim. Sonra ön far değil, buraya fren ışığı. Fren ışığı ne olsun? Yuvarlak mı olsun? Kare mi olsun? Hmm, bence kare olsun. Bunu böyle yapalım. Buraya da on bir yapalım. Yok. Eksi on bir yapalım. Tam eksi on bir oldu. Ben şurayı da şöyle yapalım. Şu ışıklar kaç? yüz mü? Bana iki yüz mü yapalım? Hmm, en fazla yüz oluyormuş. Hmm, tamam o zaman. Hmm. Tamam. Şimdi hemen şu o hop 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 hop. Aa. Tamam hemen. Niye ben buraya M koyamıyorum ya?
Tamam. Ondan sonra şuraya bir tane daha. Aa, burası ne? Ha, burası motorun yeri. Tamam. Ama buraya bir tane daha çubuk çekmemiz gerek. Ve buraya. Kardeş ama ben sana yapmaya çalışmıyorum ki. Ben çubuğa yapmaya çalışıyorum. Koy bir çubuğa. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Yine koyacağız. Arada koymuşum bir tane. Hmm. O zaman buraya yeniden motor yapacağız. Motor yapmadan önce hatta şuraya bir tane M'ler koyalım. Ki. Hı, tamam oldu M'ler. Şimdi hemen nereye takmıştık biz motoru? Neyse artık şuraya M koyalım bir tane. Şunu hemen gücünü on yapalım. Tamam. Şuradan da hemen şuraya bir tane çubuk çekelim. Ve bunu da gizli yapalım. Sonra çubuğa bir tane daha M koyalım. Böyle nokta yeri koyalım. Sonra buna da M dört değil. Bu neydi? Bu fren işi değil mi? Bu geri geri ışık, arka ışık yapalım. Şimdi yuvarlak yapalım. Uzunluğunu sıfırlayalım. Buraya da eksi on bin yapalım. Bundan böyle yapalım. Ve burayı da yetmiş beş yapalım bence. Hatta yetmiş beş değil de seksen iyi. Değil de seksen beş iyidir. Aynen iyi. Daha yarış diyelim.
Aynen, güzel. Diğerki bölümlerde ne yapacağımızı bilmiyorum ama o zaman ona, o zamana kadar karar veririm. Ve hepinize görüşürüz. Bugün çok güzel bir araba yaptık. Gayet güzeldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Nerede bu? Bay bay.